Arkadaşlar merhaba. Yeni yatırım modelimizle karşınızdayız. Yeni lansmanımız, yeni yatırım modelimizle beraber Didim Akbük. Didim Akbük 4694 metrekareden 16 villalık projeden oluşmaktadır. Arsanın güzel tarafı benim 2-3 ay sonra başlayacağım Akbük'teki 16 villanın yanındaki yan parselidir. Videolarımızda da aşağıda görsellerinde yayınladık. O şekilde bir proje oluyor. Biz burayı arsa olarak alacağız, arsa olarak satacağız. 6 ay sonra olur, 12 ay sonra olur, 24 ay sonra olur. Karı ne zaman görürsek satacağız. Birinci alternatifimiz bu. Bunu pazarlarken arsa olarak alıp arsa olarak satacağız diye pazarlıyoruz size. Minimumda %100, %200 kar öngörüyoruz. İkinci alternatifimiz müteahhitlerden bize güzel bir teklif gelirse bu teklifi değerlendireceğiz. Eğer arsa satmaktan müteahhite vermek daha karlı olursa arkadaşlarla görüşeceğiz. Villaya dönüştüreceğiz. Üçüncü bir alternatif 2023 planında boşluk olursa MEK Yapı olarak yan parselimi ben de yapmak isterim. Ama bunu bir baz almayın. Arsa olarak alınıp arsa olarak satılacağını düşünün. Yer denizi görüyor. Çok güzel bir konumda. Akbük'te metrekareler yaklaşık 6.000 lira, 5.500 lira gibi bir fiyatlardan gidiyor. Biz 4750 lira gibi %30 civarında daha ucuza satıyoruz. Hem yer ucuz hem de denizin kenarında, denizin dibinde çok yakın. Akbük gibi bize güzel bir yerde, benim yan parselimde, etrafında yeni inşaatlar var. Çok karlı yatırım. Mutlaka katılmanızı tavsiye ederim arkadaşlar.